Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir sabah kahvaltısı için bir tarifle geldim. Ee, bu tarifimiz için iki tane büyük domates doğruyoruz. Bunları çok ince olmasın, biraz kalın kalın gördüğünüz gibi kesiyoruz. Ben bu kahvaltımı için üç tane de yumurta haşladım. Ama tabii siz istemezseniz yumurtasız da yapabilirsiniz. Malzemelerimiz iki tane domates, üç tane yumurta haşladım. Bir kasede kaşar rendeledim. Bu kadar. Tavama bir e, yemek kaşığı tereyağımı aldım. Çok olmamak şartıyla. Domateslerimi içine diziyorum. Bunların üstüne çok az bir şey tuz ekledim ve kapağını kapatıp altını kısıyorum. Sonra arada bir değiştiriyoruz. Buranın da üzerine biraz kekik, karabiber ve tuz ekiyorum. Çok az bir şey. Sonra tekrar tersini çeviriyoruz. Domateslerimiz yumuşadıktan sonra. Çok güzel bir lezzet. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Tabi isteyen arkadaşlarım yumurta koyabilir, istemeyenler koymayabilir. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama yumurtalı güzel oluyor. Yumurtasız da sade kaşarla harika bir tadı var. Evet, şimdi yumurtalarımı yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Bu yumurtalarımın üstüne de baharatlarım var. Kendi zevkinize göre baharatlarını katabilirsiniz ama ben kekik, kırmızı toz biber ve pul biber, karabiber bunları karıştırıp üzerine ektim. Üzerine de tekrar çok az bir şey tuz ekiyorum. Lezzetini alsın diye. Bunların üzerine de rendelemiş olduğum kaşarımı döküyorum. Dağıtıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün kaşarımı her yerine dağıttım. Ve kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte kaşarımız eriyene kadar bekletiyoruz. Evet, kaşarımız eridi. Mükemmel bir görüntü. Tadı da öyle. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar.
Pazar kahvaltıları için harika bir tarif. İsteyen arkadaşlar dediğim gibi domates e, sade yapabilirler. Sucuk da koyabilirsiniz zevkinize göre. Afiyet olsun arkadaşlar.